Arkadaşlar merhaba. Bugün size sukulent çiçeklerimden bahsedeceğim. Ne kadar güzeller değil mi? Bilirsiniz hayatta da her güzelliğin aslında bir bedeli vardır. Bugün bu sukulent çiçeklerinin sukulentlerimize bedeli ne oluyor? Evet, çok güzeller. Onu anlatacağım size. Arkadaşlar hepimiz açsınlar diye gözlerinin içine bakıyoruz aslında. Ben bu videoyu çekebilmek adına bu kadar açmalarına izin verdim. Normalde bu kadar açmalarına izin vermiyorum. Neden izin vermiyorum peki? Çünkü arkadaşlar sukulent çiçekleri sukulentlerimizi yoruyor. Şimdi sukulentlerimiz zaten yazın çok sıcakta kendini koruma altına alıyor biliyorsunuz. Koruma altına aldığı zaman da büyüme evreleri duruyor. Kışın zaten çok soğuktan dolayı büyüyemiyor. O yüzden sukulentlerimizin büyüyebilmesi gereken zaman bahar ayları. Sonbaharda biraz daha büyümeye devam ediyor yaz geçtikten sonra, ama kışın duruyor. İlkbaharda tekrar büyümeye başlıyor. Şimdi tekrar bu büyümeye başladığı dönem şu dönem, yani ben İstanbul'da yaşadığım için benim için Nisan gibi bahar başlıyor ama bazı Akdeniz ve Ege bölgelerinde oralarda Mart'ta başlıyor. Dolayısıyla onlarda çiçeklenme, kaktüslerde ve sukulentlerde çiçeklenme daha önce başlıyor. Şimdi biz Nisan ayının ortalarındayız. Ben de çiçeklenmeler yeni başladı. Çiçeklenenlerden size biraz bir araya toplamaya çalıştım ki anlatabileyim diye. Şimdi bu büyüme dönemine geçtikleri zaman bir de üstüne tam çiçek verme dönemleri aynı döneme denk geliyor arkadaşlar. Bu dönemde ne oluyor peki? Bitki çiçeklenmeye başladığı zaman kendi bütün enerjisini çiçeğe harcıyor. Çiçeğe harcadığı zaman da kendini büyütemiyor, kendi yoruluyor. Hatta bitki küçülmeye başlıyor. Çünkü şimdi bir tanesini alıp göstermek istiyorum size.
Instagram'daki arkadaşlar bilirler, kışın atmıştım. O kadar canlı, o kadar güzeldi ki şu an tamamen izin verdim çiçeğini açması için. Çünkü size video çekeceğim diye buna izin verdim. Normalde çiçeğini hiç görmediklerimi ellemiyorum arkadaşlar. Ama çiçeğini gördüklerimi oradan alıyorum. Çünkü bitkimin büyümesine zarar veriyor, onu yoruyor. Şu şekilde göstereceğim size. Yani bitki yorgun. Sulasanız da ona vitamin desteği de verseniz şu an yorgun. Bana arkadaşlar bazen soruyorlar, bitkimde yumuşama var, neden olmuş olabilir diye. Soruyorum ben de. Eğer kökünü çıkarın bakın. Eğer kökünde bir şey yoksa ya çok su vermişsinizdir, ya susuzdur ya da bitkiniz çiçek dönemine geçmiştir. O yüzden yorgun olduğu için yumuşama olabilir arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? O yüzden çiçekleri kesiyoruz arkadaşlar. Kestikten sonra ne yapıyoruz? Onu da anlatacağım size. Şu şekilde alıyoruz. Mesela bu, herkes bana çok kızacak ama alacağım. Ve aldıktan sonra da çok az bir kısım bırakacağım. Çünkü bu bitkinin dibinde kalacaktır. Sonrasında onu oynatıp çekebilmem için en dipten değil de biraz üstten alıp şuradan alıp, aslında çok güzeller evet, ama bitkimiz daha fazla yorulsun istemiyoruz hepsi. Çünkü büyüsün diye gözün içine bakıyoruz. Evet, çiçek açsın diye de gözlerin içine bakıyoruz. Ama eğer çiçeğini gördüğünüz bir şeyse bence kesin alın çiçeklerini. Şimdi başka bir şeyden daha bahsedeceğim. Kestik aldık, iyi güzel. Ne yapabiliriz? Şimdi böyle çiçek sapında hiçbir yaprağı olmayanlar için bunları vazoya koyup seyredebiliriz. O da keza, bu da çok güzel bir çiçeği var. Bunun için de aynı şey geçerli. Ama çiçek dalında yaprağı varsa eğer, hangisinden göstereyim size? Letizia'nınkinden göstereyim. Şimdi bir tane alıyorum ve gösteriyorum.
Eğer çiçeğinizin dalında şöyle yapraklar varsa arkadaşlar atmayın ya da vazoda süs olarak kullanmayın. Bunu toprağa ekin, yeniden bebek verdiğini göreceksiniz o zaman. Aynı şekilde palmeri'de de yapılabilir ama zaten palmeri biraz arsız bir tür tabiri caizse. Aynı şekilde yapın diyeceğim ama palmerinin zaten o kadar güzel çiçekleri var ki bence vazoda süs olarak kullanılabilir. Bayılıyorum bunun çiçeklerine. Yıldız gibi sarı sarı muhteşem çiçekleri var. Yeniden sanki onun çiçeğiymiş gibi oraya koyabiliriz. Mesela Grapton'un da üzerinde yaprakları var arkadaşlar. Bu da tekrar bebek verebilir. Ama sadece böyle sap gibi olanlar tekrar bebek vermez. O yüzden kestiğiniz çiçek saplarını dediğim gibi eğer üzerinde yaprak olan bir çiçekse ekin. Ama sadece böylece sapı varsa ekmeyin. Vazoda bir güzellik olarak kendinizi seyredin. Onun dışında Instagram'da ben bunu geçen yılda yayınlamıştım. O zaman arkadaşlar bana çok kızmıştı. Biz işte açması için gözünün içine bakıyoruz, kesemiyoruz, siz neden kesiyorsunuz gibi. Ama bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani benim hani makası bıçağı evet çok seviyorum ama burada amaç makası bıçağı çok sevmek değil. Bitkinizin yorulmamasını sağlamak. Yorulmayıp sağlıklı bir şekilde bu bahar döneminde büyüme evresini güzel bir şekilde geçirmesini sağlamak. Onun dışında başka bir amacımız yok onlar için. Yoksa evet gerçekten çiçekleri çok güzel, harika. Ama kesmemiz gerekiyor. Çünkü çiçek bütün enerjisini ona harcıyor. Buna izin vermek istemiyorum ben. Siz de eğer büyüsün, gelişsin bitkin bu bahar dönemi zaten şu anda büyüyecek. Sonrasında yine tekrar kış dediğimiz nedir? Hemen geçecek zaten gelecek derseniz bence eğer gördüğünüz bir çiçekse, çiçeğini görmediğinizse kesmeyin görmek istiyorsanız. Ama gördüğünüz bir çiçekse kesin alın ki bitkiniz yorulmadan sağlıklı bir şekilde büyüyebilsin.
Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. Bu videoyu bekleyen arkadaşlar vardı Instagram'dan. Bu arada Instagram adresim de aynı arkadaşlar. Locality Kaktüs. Buradan ya da oradan eğer sorularınız varsa bana sorabilirsiniz. Beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.